Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Gaming TV'den sonra arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Growtopia'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonunda artık masaüstü bilgisayarımla video çekiyorum gençler. Rahatladım baya böyle, oh artık çekiyorum falan, böyle sevindim. Şimdi şunu yapayım, hoppa. Bunları yapmıştım ben gençler. Video yani videoyu çekmedim. Mouse'umu falan değiştirdim. Facecam yok çünkü facecam'im yok. Dağılmadım. Böyle katlar yaptım. Buralara bir şeyler yapmadım. Daha hala aynıyız. Gençler mushroom falan ektim. Bunlar zıplatıcı. Şuraya yani ne yapalım, süs olsun diye bir tane mushroom koyalım. Böyle zıplatıyor bunlar. Buraya da koyalım. Hop. Böyle bug oluyor. Ya da bug falan olmuyor. Direkt yukarıya çıkmak istersek işte buradan çıkarız 2 saat. Şöyle çıkmamak yerine direkt böyle böyle gideriz. Şimdi buralara ben bu wooden platform yapmıştım, doğru. Şunları da koyayım, bu wooden platformları. Okey, eşitlendi. Ve daha fazlası için like, yorum atmayı unutmayın gençler. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şunu yapmak istiyorum. Kanadımız var, bunun bu falan var. Bunları satalım. Blok karşılığı. Nereye gidelim? Market. Trade. Trade. Trade yazalım. Şöyle. Tamam. Şöyle bir eşya seçelim. Şunu koyayım. Hadi. Hadi be. Yok. Trade almadı. Bununla trade'e girelim. Trade. Hadi. Trade'e gelin. Abi adamlar trade'e gelmiyor ya. Sinir oldum. Sevdi. Şimdi gençler biz ne yapalım biliyor musunuz? Bu da Tolga'nın şeyi. Word'ü.
Oğlum ne boş la. Ne kadar boş burası. Çok boşmuş ya Tolga'nın World'ü. Hem de bayağı. Tolga bana sugar cane verecekti, ikimiz onları büyütecektik. Bir şey koyabiliyor muyum mesela? <laughs> Koyamadık. Tamam. Çıkalım. Boktanmış lan Tolga. Hugelok. <laughs> Kıralım. Onlar kırıyordu. Biz de kıralım. Güzel oluyor. Selamun aleyküm, adım Azrail. Kes lan sesini. Seni gidi. O benim şeyim bayağı uzun. Tırısını kes, laf yapma. Sokarım bugün. 1 VL. Wingardium. DL neydi? DL. Bak. Ha. Trade'e bir girelim. Şunu bir trade'e koyayım, bakayım ne verecek. Winada diyor. Anlamıyorum ki bir bok. Şundan koyayım. Alıyor musun? Ne koyacaksın işte? Git işine bak. Sak çık. <laughs> Adamı görüyor musunuz ya? Şimdi biz ne yapsak gençler? Item packs bakalım. Spring kit var. Sugar cane vardır değil mi burada? Aynen. 200 taneden bundan almamız gerek. The small seed pack.
Ama işte burada sugarcane yoktur gençler. Bundan alacağız. Bilmiyorum ki gençler, karar veremedim. Ne alsak ya acaba? Rare Mare çok var böyle. Yüzü alsak mı diyorum da yok. Ama Seaweed çıkıyormuş. O zaman Item Packs'ten devam edelim. Çok pahalı kıyafet şeyleri var. 50 şeye. Rare var. Racing Action Pack var. Dungeon Pack, Vegas falan filan derken bunlar baya baya gidiyor. 30 bin, 50 bin. Çık buradan. Token. Uf, çok zor ya. Megafon var. Lock and Stock. Bir Huge Lock düşünüyorum ya da Big Lock. World Lock çok pahalı. Ben yapıyordum işte. Bir tane arkadaş yüzünden harcadık onu. Spray Prey aldık. Mallı, Salas. Horse item. 100 bin var mıdır la burada? 100 bin varmış. Pet slime. Yok abi ya. Karar veremedim, neyse. Biz biraz süs yapalım. Ne yapıyorduk gençler? Altları kaplıyorduk değil mi? Aç bakayım şurayı. Açalım şurayı bir. Şimdi en son buraları falan süslüyorduk bir güzel. Şimdi şöyle yapacağız. Yine kazacağız. Ama şuradan kazacağız ki adamlar buraya kıramazsın. Kırarlarsa da yapması kolay zaten. Hop şöyle. Tamam. Yeter. Şimdi bir dakika gençler. Neyse devam edelim gençler. Bir şey denedim de olmadı. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şu. Hop şuraya da bir tane. Şurayı kasalım.
Hop şuraya kaz. Şurayı da kazalım. Şuraya da kazalım. Hop hop tamam. Şimdi gelin asıl yapacağımız şeye. Ne yapacağız biliyor musunuz? Buralara zaten taş koyacağız. Biliyorsunuz troll. Şimdi mallığım tuttu yine benim bugün. Mikrofonda da sıkıntı var. Ağzıma tutuyorum sürekli. Bıktım tutmaktan. Böyle sesim iyidir inşallah. Kötüyse artık kusura bakmayın gençler. Ne yapayım? Ne yapayım yani? Doğru değil mi? Yeni iyice alacağım. Hoppa. Evet neyse devam edelim. Bunları koyuyorduk işte. Buraya koyduk değil mi? Aynen okey. O zaman şuraya da biraz koyalım yani. Neden burası eksik kalıyor ki değil mi yani? Onlar ne fark ediyor işte ne diyorum ya. Neyse. Şuraya koy hop. Altında şey kaldı. Tamam. He, koyalım şimdi. Hop bunu da koy. Tamam. Şey biraz kötü olmadı ya. İyi. Tamam biz ne yapalım biliyor musunuz? Depo yapalım. O zaman ne yapacağız şimdi? Depomuzu biz nereye koyalım biliyor musunuz? Depoyu şuraya koyalım. Merdiven yapalım oraya. Burası biraz şey olur. Heh. Hop. Hop hop. Hop. Tamam. Buraya bir ev yapalım. Şimdi. Tamam. Yaptık. Bunu da koy, bunu da koy derken yanlış yaptık. Burayı da kapadım ya. Heh. Tamam. Oldu. Arka plan yapalım aynen. Ama bura arka plan değilmiş. Giremiyoruz zaten. O elmas çıktı. Nice. Ulan yine mi geldin Umut'a? Trade. Bu sabah da geldi. Kırıyor muydu bu? Bilmiyorum, belki kırmaya gelmiştir şimdi. Hello. Kırarsa da kırsın, sıkıntı yok. Hello. İlettim. Selamını ilettim diyelim.
Hoşçakalın. Şimdi şöyle gençler, bir dakika. Şimdi şöyle hop hop hop. Tamam. Ay, çit kapadım yanlışlıkla. Çıktı mal. Neyse. Çıksın gitsin. Tamam. Güzel oldu. Kapı koyalım. <clears throat> Şöyle sadece modelleme olsun diye. Aslında bu bir kapı değil. Sandık yapsak. Nasıl olur acaba? Sandık. Fena olmaz aslında ha. Sandık nasıl yapacağım biliyor musunuz? Şöyle ben bir şeylerimi atayım. Geçeyim şuraya köşeye. Drop. 5 tane at. Şöyle biraz geri çekilelim. Drop. Drop diyelim. Gittikçe bize geliyor. Cam var. Camı drop diyelim. Bunu buraya blok koyacağım. Gördüğünüz gibi alamıyoruz. Tamam. Bunu bizim sandığımız olarak düşünün. Şimdi şuraya da aynı yöntemi uygulayacağım. Bunu dropla. Drop. Sonra bunu da dropla. Drop. Bu çiçeği de droplayalım. Drop. Şimdi bu bloğu da droplayalım gençler. Buna da ihtiyacımız yok. Okey. Bunu droplayalım. Drop. Bunu drop. Bu da drop. Bıktım drop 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 drop. Bunu da drop. Tamam, daha drop <laughs> yok galiba. Bunu da droplayalım. Bunu da droplayalım. Bunu da droplayalım. Tamam, yeterli. Bunları da bloklayalım.
Aldık birkaç tane, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi gençler, bu bir sandık yöntemi. Güzel oldu. Nice. Şimdi başka ne yapalım gençler? Bloklardan sandık. Şimdi bu kadar yeter ya. Fazla bir şey yapmadık zaten. Neyse, bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.